Sayın Valim hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sayın Valim. Merhabalar efendim.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun efendim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Değerli paşam. Var bak, ooo çok tehlikeli. Girecek mi sen oraya?
Evet Sayın Valim.
Gelmiş, o memleketlerini korumak, köylerini falan. Aa, sen biliyorsun abi.
Öyle öyle Sayın Valim.
İşte yani acayip.
Abi biraz daha yana.
Buradayız efendim.
Nurettin.
Size hürmet ediyorum. Onlara sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ve ahirete göçmüş olan gazilerimize de Allah'tan maskemi
Eskiden çok daha fazlaydı da şimdi
çok sağ olun. Mekanları cennet olsun inşallah. Ruhlarına El Fatiha. Mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun.
Cumhuriyet'e hoş geldiniz.
Siz buyurun amcam, siz buyurun. Siz buyurun.
Yani gezdeki Erzurum'un en eski böyle şey.
Şehir kültürü olan, değil mi? Mahalle kültürü, şehir kültürü olan. Eyüp abi nasılsın? İyi misin?
Sağ olun, Allah razı olsun. Sizler iyisiniz.
Elhamdülillah. Biz de Şehitlerimize mahcup olmamak için gece gündüz Erzurum için çalışıyoruz.
Allah razı olsun. Allah
Ne yapabiliriz diye.
devletimizi baş.
Şehitlerimize minnet borçluyuz. Bu vatanın bölünmez bütünlüğü için hayatını kaybeden tüm şehitlerimize minnettarız. Allah mekanlarını cennet eylesin. Hepsine Allah rahmet eylesin. Aileleri de bizim ailelerimiz. Yani şehadetten önce o evlatlarımız sadece anne babasının evladıyken şehadet makamından sonra bu yüce Türk milletinin evladı oluyor. Sadece anne babanın değil, bu 83 milyonun evladı ve yüce Türk devletine emanet. O şehitlerimizin de anne babaları, kardeşleri, çocukları ve bizlerin de işte onlara mahcup olmadan işimizi yapmamız gerek bizim de, değil mi? Yani onun için bu eserlerden bahsediyorum. Gece gündüz çalışarak bu vatandaşın yanındayız. Vatandaşımızın standartlarını yükseltmenin çaresine bakıyoruz. Dolayısıyla Allah bizleri mahcup etmesin şehitlerimize karşı.